Valla. Nasıl giriyorsun? Hayret ettim. Çok iyi. İyi yapıyor ama. Umut abi ne diyorsun? Yo, iyi.
Beni girişimle tanırlar. <laughs> YouTube'a yaz en iyi giriş.
Kayıt. Kayıtmış.
Okey. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> O mod değişiminden çok rahatsız oluyorum.
<laughs>
Tabii şimdi başlayabiliriz.
Böyle gire- giremeyeceğim video.
Girdin ya.
Merhaba arkadaşlar. Kanalın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün yanımda kanalı sabote etmek için Fırat var.
Alakasız.
<laughs> Hiçbir türlü videoya giriş yapamadık bu saate kadar. Tek sebebi <laughs> Fırat Can Pırlant. Kanalın bu videosunda e, M M A'de yaşanan en pis on tane sakatlık videosunu izleyeceğiz. Bunlara reaksiyon vereceğiz birlikte. Fırat benim ilkokuldan arkadaşım. O zamandan beri
<laughs> Lütfen sen de yap.
<laughs>
<laughs>
o zamandan beri yakın bir arkadaşım.
Yalana bak. <laughs> Ya okul boyunca bir kere bile konuşmadık. Mezun olduktan sonra arkadaş olduk. Neyse, ee, bakalım başka ne yalanlar söyleyecek. Sonra ne oldu?
<laughs>
O günden hiç kopmadık biz. Hep böyleyiz.
Fırat, ilkokulla ilgili hatırladığım tek şey Fırat. <laughs>
Bir tane ilkokul anımızı anlat.
Koridorda yürürdük.
Yalan. Ee?
Şimdi <laughs> dur, videonun ne olduğunu bir açıklayalım. Zaten gördüler. Başlıkta ne olduğunu gördüler.
Ha, evet.
Sakatlıklar arkadaşlar benim en izleyemediğim şey. Ameliyat videosu da izlerim. Her türlü şey izlerim ama futbolda bile biri birine böyle pis kaysın, adam kıvransın. Onun slow motion'u geldiği zaman ben o görüntüye bakmam. İnanılmaz bu şekilde duygusal, hassas, hassas ve e, empati kurabilen bir <laughs> insanım.
Sen de yaşayacaksın diye. Korkuyorsun.
E, sakatlıktan korkuyorum. Yani kendim de çok fazla sakatlandığım için ki derken bu video şu an çekiliyor.
Abi sabah <laughs> Kaan'a dedim ki, Aa, kaçta buluşuyoruz dedim. Bana kaburgam kırıldı dedi. <laughs> Şu an kaburgası kırık. Diyor ki sakatlıktan çok korkuyorum.
Dün akşam bu videodan önce kaburgam kırıldı.
Önceki buluşmamızda da motordan düşmüştü.
Selamlar kral. <laughs>
<laughs> Nasıl korkuyorsun ya?
De- demek ki seninle görüşmemem gerekiyor benim.
Ya yine yalan, yine yalan.
<laughs> Ne zaman görüşecek olsak başıma bir şey gelmiş yani. İlkokuldan beri böyle ne zaman görüşsek. <laughs> Neyse.
Bence video gelsin.
Evet evet videoya geçiş yapalım artık.
<laughs> Video gelsin.
İlk videomuza geçiş yapıyoruz. on numarada Alrazak Hassan var.
Neden bu kadar mutsuzsun? İlk videomuza geçiyoruz. Bakalım neresi kırılmış.
Videoların e, sanırım hepsi U F C'den.
Öyle mi?
Olmayabilir.
Yani maçın da bir highlight'ı var gibiymiş.
Evet evet.
Direkt sakatlık falan gibi değil.
Aynen.
Sen bunu biliyorsun bu arada ne olduğunu.
Bunu bilmiyorum ama. Şimdi burada armbar pozisyonu.
Ha, durdurmam mı gerekiyor?
<laughs> Bir dur dur. Armbar pozisyonunda benim de mesela e, Azerbaycan'da birini yakalamıştım ama onun kırılmamıştı. <laughs>
Kırmaya çalıştın. <laughs> Bu mu yani videoyla ilgili?
Onun kırılmamıştı.
Dur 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 dur.
Onun kırılmamıştı.
Ben birinin kolunu kırmıştım.
<laughs> Mesela bak şimdi benim yapamadığımı nasıl yapacak adam. Dirsekte iki kolun arasında kaldığı için dirsek burada kır...
Bir dakika.
Ve
Ay. Adam benim kadar tepki vermedi ulan.
<laughs> bir durdursana burada. Orada şey o Sherdog görüntüsüne geldiği zaman o kariyeriyle ilgili bir şey gösterdi ya.
Adamda mı? Tamam. Tamam okey. Şöyle yapalım. <laughs> bir, bir sonraki.
Evet, Tim Sylvia'nın kol kırığı. Ben bunu biliyorum. Frank Mir maçı <clears throat> büyük ihtimalle. Açalım. U F C ağır siklet kemer maçıydı bu. Aynen, Frank Mir maçı.
Ben bunu bilmiyorum.
Pis bir kırık. Bu dirseğinden ziyade ha, gördüm orada. Şurası. Tık.
Görmedim bu arada. Görmüşüm gibi görmüşüm gibi kaşımı falan çattım.
Bak o da ne olduğunu anlamadı. Bak o da ne olduğunu anlamıyor. Bir şey olmadı falan diyor.
Anlamamış mı kırıldığı anda?
Aynen. O ayağa kalktığı zaman bir şey yokmuş gibi devam ediyor.
Aa. Aa.
Şimdi slow <laughs>
Tık mı? <laughs> Bu mudur yani? Ki bir kırılma sesi mi?
Yak yakın göz.
<laughs> Bu videonun ciddi bir video olması gerekmiyor.
Bak. Bak insanlar yuvalıyor hiçbir şey olmadı falan diye bak koluna. Gördün mü?
Aa.
<laughs> Hala görmemiş gibisin.
Hayır hayır bu sefer gördüm de hakikaten tıkmış bu arada.
Tık.
<laughs> Biz, bu sakatlamış sesi olsa <laughs> o ses tık olur.
<laughs> Tık. Mizuto Hirota.
Durdurmuyorum.
Hepsi U F C değilmiş bu arada. Bu Dream organizasyonu Shinyaki.
Evet, sallamışsın.
Çalışıp geldim.
Bunu biliyorsun.
Yani M M A dünyasıyla ilgili her şeyi biliyorum.
Bu ne oğlum?
Bu maç hatta iki tane farklı organizasyon iki farklı organizasyon şampiyonluğu maçıydı bu. Sonra da diyor ki iyi misin kardeşim dedi orada.
Aa!
Gördün mü?
Saçmalama. <laughs>
<laughs> Bir daha görelim mi onu ya?
Gö- gördük bile. Bir şey diyeceğim. Ay bu çok kötüydü ya.
Yani bak. Tık.
<laughs> Bu kırdığını anladı ve bir şey diyeceğim.
İçim kötü oldu. Maçtan önce biraz atışmış olabilirler belki.
Anlamış olur.
Yok zaten kırdığını biliyor ya. Kırıp bıraktı yani.
Bir de parmak yapıp bıraktı. Etik değil diyebilir miyiz?
Yani hoş değildi diyebiliriz. Kazushi Sakuraba ve Renzo Gracie. Bu Japon'un lakabı Gracie Hunter. Bütün bu Gracie ailesini yendi çünkü.
Ben sallıyorsun zannediyorum. Sen ciddisin.
O biliyorum her şeyi.
<laughs> Ben yalanlardasın zannediyorum.
<laughs> Bak şimdi yine bir Gracie'yi bitirecek. Gracie'ler kim biliyor musun?
Şey, Jiu-Jitsu ailesi değil mi ya?
Bak. Birisi yine.
O...
U A dev adam.
<laughs>
<laughs>
Ya bir şey diyeceğim. Bunlar niye pes etmiyor peki abi?
Ya Sakuraba ile Gracie'ler zaten at- çok atışmalı bir aile şeyiydi. Bir de Jiu-Jitsu'cu oldukları için Gracie'ler de.
Koskoca
Hani Jiu-Jitsu ile pes ettim şeyine de girmek istememiş olabilir.
adamın sırtını şey yaptı gördün mü ki?
Yani.
Çok iyi kırdın.
<laughs> Shogun Ra. Hiçbiri de U F C'liymiş.
Evet, <laughs> yalancıymışsın.
Shogun ama sonradan U F C'de şampiyon oldu. Mark Coleman'ın da U F C şampiyonluğu var.
Ayağım kırılacak şimdi de.
Ayak kırığı çok pisti ya. Ayak kırılmasın. Aa biliyorum, o dirseği kırılıyor burada düştüğünde.
Ha, düştüğünde mi?
Aha. Ve vurmaya devam ediyor, sonra kavga çıkıyordu burada.
Spoiler vermem. <laughs> Olurken.
<laughs> O video görüntü yoktur belki diye öyle.
Ben
O zaman Pride'da böyle Amerika, Brezilya falan böyle ülkeler arası çatışma biraz daha fazlaydı. Ee, o Shogun'ların takımı da işte Anderson Silva, Wanderlei Silva falan hepsi saldırmışlardı orada.
bir şey söyleyeceğim bu arada. Ee, ben dirsek kırığını görmedim. Yere düşerken kırılma falan görmedim yani. O anı gösterir misin?
Tık burası. <laughs>
Ha oha, ben diğer adama bakıyorum ya.
Ya.
Şuradaymış. <laughs> Hmm, tamam geçiyorum. Kaçıncıdayız?
Altı galiba.
Atladım. İğrenç bir şey.
Bu o adam burasını kırmıştı ya.
Hı hı.
O adam.
Tık olan.
Aynen. Tık eden. Yine birini tık edecek.
Ay bunda hakikaten tık etti ya. Bu çok kötüydü.
Bu da yine alttaki de yine jiu-jitsucu, o yüzden yine büyük ihtimalle uf.
Yine mi? O yüzden pes etmiyor diyorsun. Filmi görmemiz çok iyi oldu. <laughs> Anlamamıştık kırıldı.
İnsanları böyle böyle pes ettirmiş de ahını almış. O yüzden oldu o kırık.
Çok kötüydü ama.
Rosie Sexton.
Daha popüler kırıklar vardı bu arada. İlk çıkanı... Neyse.
Ah! Gördün mü?
Hayır.
Ayağına bak, ayağına. Neyi görmedin?
Ha gördüm. Şimdi gördüm.
Uf. Çok kötü.
Burada dö- dönerken oldu galiba. Görüyor musun ayağını? Ağlayacağım. Anderson Silva.
Durdurmamı ister misin?
Evet, bir durduralım, bilgi verelim burada. Anderson Silva M M A tarihinin en önemli üç dört adamından bir tanesi. Bu maçta onun kemeri kaybettiği maç. Ve sakatlığın bu kadar, hani bütün dünyada sakatlığın dikkat çektiği maç da olabilir. Yani Anderson'ın bu maçtaki kırığı, ben de canlı izliyordum o ara. Evin içerisinde böyle şey olmuştum yani. Çok kötü, çok kötü olmuştum.
Galibiyet serisi de bu maçta mı bozuldu?
Ee, çok emin değilim ama kemer ondaydı yani o zaman. Büyük ihtimalle o maçta bozuldu.
Açıyorum.
Maç bayağı pis.
Bunu maalesef biliyorum ya. Çok tatsız.
Bu bayağı sansasyoneldi zaten. Herkese ulaştı yani. Çok kötü.
Abi diğerinin sevinmesi.
Kaval kemiği bir de inanılmaz sert bir kemik yani.
Yani. Bir de bu adamların daha serttir gibi bir şey değil.
Alttan, alttan elimi falan sıkıyorum. İçim kötü oldu. Bak yine bu adam yine kavalı. Ve anlamıyor.
Bu, bu şu an anlamadım mı?
Evet, devam ediyor. Galiba diyor, ayağımda bir şey vardı. <laughs> Uaa, şuna bak.
Bu videoyu izlemek nereden aklıma geldi?
Bunun da yine kavalı kırılmış. Bir numaraya geldik. Hızlı geldik.
Ne?
Bununla, bu videoya dair hiçbir fikrim yok. Bu maça dair.
Oha, yeni başladı.
Bir daha kimseye tekme atmayacağım. <laughs> Bu videodan sonra. Ayağa bak, ayağa.
Bir şey diyeceğim. Bunun olmasının bir sebebi var mı? Herhangi bir tekmede yaşanabilecek bir şey mi yani bu kırılması?
Ee, tam olarak aslında öyle değil. Yani birazcık ayağın tekmeye attığın zaman ayağını ko-, sıkmanla da alakalı.
Ya, değil mi? Bir...
Yani ayağını birazcık boş bir şekilde salladığın zaman a-, kırılma ihtimali daha yüksek oluyor.
Hmm.
Çünkü çevresindeki kaslar kemiği tam olarak tutmuyor gibi bir durum var.
Anladım.
Ama yani şuna baksana.
Ya bu savurduğunda oluyor yani, değil mi?
Evet. Bir daha bakalım şunu.
Maçın ilk şeyi, ilk tekmesinde yaşadı çünkü bunu.
Tabii başlar başlamaz.
Üzerine basma kısmı beni mahvediyor ya.
Şey...
Diğerinin bir şey var orada. Niye bunu yapıyorlar?
Şu ayağa bak. Bayağı pis harbiden sakat. Benim de daha önce yanımda birinin kavalı kırıldı. O anda böyle hani gerçekten görmesi de bayağı pisti. Daha sonrasından da e, ameliyatı da bayağı çok başarılı geçmedi. Bir bacağında böyle iki üç santim falan kısalma oldu bir bacağında.
Hadi ya.
Ama bayağı pis. Yapacak bir şey yok. İlkokuldan beri en yakın arkadaşım olan Fırat.
<laughs> Yalanlara doyamadık <laughs> video boyunca.
<laughs> Fırat'la Yalan adlı videomuzun <laughs> sonuna geldik arkadaşlar. Reaksiyon vermemi istediğiniz videolar veya konu başlıkları varsa yorumlara yollayabilirsiniz veya Instagram'dan yollayabilirsiniz. Bunları tekrardan reaksiyon vermek, video çekmek isteriz. Rahatsın.
Rahatım da son videodan sonra bir ayağıma <laughs> sarılmak istedim.
<laughs>
Çok kötü etti beni.
Beni de kötü etti. Bunu unutmak için gidip yemek yiyelim. <laughs> Güzel şeylerden bahsedelim birazcık daha. Neyse. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Rahat dur be.
<laughs> Çok gerginim ben de. Son videoda demiştim ki kanalı izleyenlerin yüzde seksen altı nokta dördü kanala abone değil. Bu bana derin YouTube şeyinden geldi bilgisi.
Hmm.
Derin YouTube locasından.
Ya bilmiyorum.
Ondan sonra yaklaşık otuz iki kişi abone oldu. <laughs> Yani şu an yüzde seksen altı nokta üçü abone değil.
Şu an <laughs>
<laughs>
otuz iki kişiye teşekkür videosuydu bu.
o, otuz, o otuz iki kişiye yemek ısmarlayacağımı buradan söylemek isterim.
<laughs>
Onun dışında lütfen abone olun da biraz para gelsin. Dört kamera çekim yapıyoruz burada, yetmiyor.
Doğru.
Fırat'ı falan getiriyoruz. üç bin liraya geldi bugün buraya.
yirmi lira diye anlaşmıştık ama.
<laughs> Fırat, seninle gerçekten anlaşma yaptık bu arada para olarak. Benden iki tane ketçaplı Ruffles istedi. <laughs> buraya, buraya gelmek için.
Doğru.
Ve lojistiğini sağladım.
Yeterli. <laughs> Yeterli.
<laughs> Evet.
Yeterli.
Bu şekilde anlaşmamızı da yaptığımıza göre videoyu vid- videoyu bitirelim.
Tamam be, bitsin artık. <laughs> Yeter.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.